Okulun elektrik sistemlerini öğrenciler kuruyor. Alibeyköy Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde elektrik elektronik alanında eğitim alan öğrenciler, fen ve fizik laboratuvarlarında kullanılan elektrik panoları ile eğitim setlerini atölyelerde tasarlayıp üretiyor.
Arkadaşlarla beraber burada elektrik pano atölyesinde elektrik üzerine çalışmalar yapıyoruz. Kontaktörler olsun, diğer ürünler olsun, elemanlar olsun, onlara beraber onların içeriklerine hakim olmaya çalışıyoruz.
Öğrenciler kontaktör, şalter ve elektrik tesisatına ait ekipmanlarla çalışarak eğitim panolarını çizimden montaj aşamasına kadar hazırlıyor.
Çocuklarımıza ilk önce tesisat nasıl çekilir, piyasadaki binalarda ve dairelerde tesisatlar nasıl çekilir, İlk önce onu öğretiyoruz. Daha sonra da pano atölyesinde bir elektrik panosu nasıl yapılır, nasıl üretilir, elemanları ilk önce tanıtıyoruz öğrencilerimize. Daha sonra da bu elemanlarla bağlantılar nasıl yapılır ve nasıl üretilir, panoyu nasıl bir işleve sokarız, bunu tamamen öğretiyoruz. Yani çocuklarımız mezun olduktan sonra piyasada herhangi bir tesisatçıda veyahut da herhangi bir panocuda aktif olarak çalışabilecek bir düzeye geliyorlar.
Projeler döner sermaye kapsamında farklı okullar için üretilirken öğrenciler uygulamalı çalışmalarla mesleki deneyim kazanıyor.
Bunu öğrenip bir iş kurabileceğimi bilmek çok güzel bir şey. Bir işe girebileceğimi bilmek çok güzel bir şey. Girmesem bile mesela ev hayatında, iş hayatında bir şey bozulduğunda bunu tamir edip onarabileceğimi bilmek güzel bir şey. Evde en basitinden bir ampul bile bozulsa bile onu onarıp geri yerine takabiliyorum. Bir priz çıktığında yerinden bunu geri monte edebiliyorum. Bunları yapabiliyorum yani.
Okulda, ortaokul ve liselerde kullanılan fen bilgisi ve fizik deney setleri de üretiliyor. Atölyede yürütülen çalışmalar öğrencilerin yalnızca ders görmesini değil, üreterek mesleğe hazırlanmasını sağlıyor.